Bu hikaye Karadeniz Ereğlili kızların hikayesi. Şalvar Spor, Al Yazmalı Spor'dan Süper Lig'e, milli takıma uzanan bir başarı hikayesidir bu. Türkiye'de kadın futbolunun beşiği Karadeniz Ereğli'de her şey iki bin dört yılında Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ın Kaptaş'a yaptırdığı futbol sahasının açılışındaki bu fotoğrafla başladı. Şalvarlı ve al yazmalı kızlar o gün öyle mutluydular ki köylerinde futbol sahası açılmasına. yirmi iki genç kız futbolun hiçbir teknik kuralını bilmeden bir ip gibi o topun peşinde koşuyorlardı. Rüzgardan yazmalarının uçmasına bakmadan, şalvarlarına takılmalarına aldırmadan. Sadece kendi becerilerini ortaya koyuyorlar, büyük bir incelikle futbol maçı yapıyorlardı. Kızların bu maçı ulusal medyanın ilgisini çekti. Birçok televizyonda haber oldu. O gün Türkiye'de kadın futbol ligi yoktu. Şalvar Spor ve Al Yazmalı Spor Türkiye Futbol Federasyonu'na da ilham kaynağı oldu ve iki bin altı iki bin yedi sezonunda Kadınlar birinci Ligi kuruldu. T F F Belediye Başkanı Halil Posbıyık'tan kadın futbol takımı kurmasını talep etti ve Karadeniz Ereğli Belediyespor Kadın Futbol Takımı lige davet edilen ilk takım oldu. Birçok zorluk vardı. Aileler kızlarını başka şehirlere maç yapmaya göndermiyorlardı. Evlenip çoluk çocuğa karışmasını istiyorlardı. Köy ve beldelerde futbol oynamak isteyen kızların ailelerine bizzat gidildi. Okullarda futbolcu taraması yapıldı. Afişlerle futbol okulu için davetler yapıldı. Halil Posbıyık'ın ailelere verdiği güvenle bu sorun da aşıldı. Bugün Karadeniz Ereğli'den otuz iki kızımız kadın milli takımına seçildi. Çayırlı köyünden Ece Amerika'ya gitti. Ebrular, Bernalar Galatasaray'a, Beşiktaş'a gitti. Türkiye'de kadın futbolunun beşiği Karadeniz Ereğli oldu. Ereğli'nin kızları Türkiye'de bir ilçe olarak hayranlık uyandırdı. Her maçta gösterdikleri azim ve mücadele ruhu kadının gücü oldu, Ereğli'nin umudu oldu.
Şimdi bu umudumuz sönmek üzere.
Cumhurbaşkanlığı Tasarruf Tedbirleri Genelgesiyle belediyelerin eli kolu bağlandı. Spora nakdi yardım kısıtlandı.
Artık bir forma dahi alınamaz hale getirildi.
Haydi Ereğli, haydi Batı Karadeniz, haydi Türkiye!
Bu şehirde sadece Karadeniz Ereğli Belediyesi, sadece Halil Posbıyık yok.
Gururumuz Erdemir, sen varsın.
Gururumuz Erdemir, sen varsın.
Gururumuz Erdemir, sen varsın.
Gururumuz Tat Metal, sen varsın.
Gururumuz Çınar Boru, Sen varsın.
Gururumuz Özdemir Boru, sen varsın.
Gururumuz iş insanları, sivil toplum kuruluşları, sanayiciler ve spor severler. Sizler varsınız.
Karadeniz Ereğli'nin simgesi kadın futbol takımını yaşatmak ve Süper Lig'de sahada kalmasını sağlamak için lütfen elimizi tutun.
Sizin sponsorluğunuz sadece takımı desteklemekle kalmayacak. Markanızın sosyal sorumluluk projelerine de duyarlılığını da gösterecek.
Kadın futbol takımına yapılacak her türlü destek, genç kızların spora yönlendirilmesi, cinsiyet eşitliğinin teşviki, toplumsal bilincin arttırılmasına destek olacaktır.
Lütfen umudumuz sönmesin. Elimizi tutun.